Bu işin burs ve mali destek olanakları da var mı? Neler yapılabilir? Bu imkanlara nasıl başvurulur? Mümkün müdür böyle bir şey?
Bu mümkün. Yine ayağı yere basan bir planlama. Biz hep şunu söyleriz. Yani danışman sorumluluğu dediğimiz şey aslında bizim böyle kötü senaryo, oluşabilecek ortalama senaryo ve iyi senaryo gibi üç ayrı senaryo oluşturmamıza sebep olur. Bunu da ailelerle paylaşırız. Deriz ki kötü senaryoda şu kadar para harcamalısınız. Ama çok iyi bir senaryoyla karşılaşırız. İtalya dedik. Bugün çokça bahsettik. Yine oradan örneklendirelim mesela. İtalya'da eğitim ücretsizdir. Biz 150 euro, 200 euro, 300 euro harç ücreti veririz birçok okulda. Üzerine yaşam maliyeti dediğimiz şeyler aslında aileleri de çok korkutur. Orada yiyecek, içecek, kalacak falan.
Nerede kalacak, yiyecek, içecek.
Bunları da İtalya bize peşin olarak İtalyan devleti bir teşvik edici olarak burs verir. Birçok öğrencimize verir. Şimdi bunu hesaba kattığımızda İtalya'da okumak neredeyse bedavaya gelir. Ailenin gelirlerine bakar, bunu yaparken gayrimenkullerine bakar falan. Gerçekten ihtiyacı olan bir aile ise %100'e yakın bir oranda bunu verir.